F A U made this.
Turnusol gibi kanım artık be kanka. Hiçbir şey kalmadı, hepsi kafamda. Sakın kurtulursun ellerimden sanma. Cehenneme dek iki elim yakanda. Broski is am Apparat. Nerede kaldın mon ami? Hadi gelsin paralar ama öbür, öbür, öbür tarafta var aşk. Aradım bir kaçamak. Keine Ahnung was ich mach ah. Bir araba, beş kişi Passat. Der from the block, düşünürler gündüz gece. Eski dostlar kalmadı masamızda. Hamdallah, alles gut, alles okay. Hayaller gerçekleşir, inan çok istersen. Trust me, sıfır altı yedi benim mahalle, mahalle. Yine açıkta kaldı fatura. Mutacı da baban saklar gözyaşını. Mahalle, mahalle. Burada durmadan biz verdik mücadele. Puff puff pass out pure kaç kere.
Tüm mahalle şok. Benimleysen olur düşman çok. Ama kaybetmezsin bebek, kaybetmez Bodrum blok. Sağ koltukta prenses çekiyor make up vlog. Ben çekerim onun için siyah dokuz Glock sana değer. Kaçıncı ihanet söyle, bu kaçıncı sefer? Her şey bir yalandan ibaretmiş ulan meğer. Sana papatyalar, bana mermiler değer. Unutma prenses, serseriler de sever. Sence seçmeliyim hangisini? Güneş belli değil mi? Ekiplerin kırmızı mavisini. Yok plaka. Blok arası zikzak tiki taka. İspata gerek yok, gerek var iki plaka. Anne artık istemiyorum ateş etmek ama şeytan solumdan geçiyor. Faale bu mahalle getirdi bizi ne hale. Era yedi Capone, evet yaşayan efsane.
Mahalle, mahalle. Yine açıkta kaldı fatura. Mutacı da baban saklar gözyaşını. Mahalle, mahalle. Burada durmadan biz verdik mücadele. Puff puff pass out pure kaç kere.